Susmasana, susmasana mirim, susma, susma. Virane sarayın eskimiş bir köşesinde unuttum sevdamın alacakaranlık matemini. Tüm kentler sessizliğiyle gömülü. Kirpiklerimin karasından kanatlanıyor yokluğunun çığlığı. Rüyayla arafın arasında sana gelen tüm garların biletlerini kestim. Pusulası şaşmış gemileri yaktım. Bulutları içtim göğün gözünden, yağdırmasınlar diye yağmurları. Bir yağmur zamanı kapalı kapılarından girmiştin yüreğimin aşk korkusuna. Şimdi rahlenin yağmurlarını satıyorum köle tüccarlarına ve oku son demde yoktan var edilişini. Kanımı kuruttum şırıngaları batırırken tenimin sen emanetine. Üryan yüzümde çehreni karalıyorum. Duvarlarıma kan sıvıyorum. Ruhum bedenimden sıyrılırcasına düşüyorum arafa. Seni sustuğum dilimle. Hafızamın oyunları midemi bulandırıyor. Üşüyorum son kez cellatım olan seni. Dili kopmuş yarınlarda yaşıyorum. Taş duvarlar meskenim. Miladım sensizlikle başlar. Cuma'ya hazırlık. Sela sesinde yankılanır sana kayıplığım. Şimdi sevdanın ölü yaşlarını içiyorum. Yasak koydun soluma dair. Ve çile bitmiyor aşkın körlüğünde. Sussan susar mıydı? Sana yangın kalan girdaplarım. Susmasana mirim. Susma mirim.
Çürük bedenimde aşk olur muydu? Sevginin hazan sarısı gözleri olur muydu? Mahşerimin intihar nöbetlerinde. Boğuk bir sis akşamında katilim olan seni vuruyorum. Şarapnel parçaları dağılıyor yüreğimin kanlı geçitlerini. Kıpkızıl şafağın bileğini kesiyor gözlerim. Ayrılık yaşında kirpiklerim seriliyor kaldırımlara. Ay ışığı ağlıyor sevdamın son deminde. Adresimi ıssız sokak köşelerine saklıyorum. Uzak bir masal ülkesinin peri kızları yatar kalbimin içsel düşlerinde. Büyülü asalarında seni dilemek adına duam olan seni gizliyorum. Nü şarkısı Arya'nın notalarından düşüyor. Kirpiklerimin bileklerini kestim. Akortsuz göğün üşümelerinde beyin ölümüm gerçekleşir. Görmüyor musun sevgili? Cüzzamlı veba hastalığımın tanısını, dilimin lal oluşunu gömüyorum. Gözlerimin amalığına. Kulaklarım sağır, ses yok, ses yok sesine dair. Sesin kayıp iklimlerde yok olup gidiyor. Yeşilden sarıya dönen sevdama ürkütücü şiirler oturuyor. Yetimsizliğimin yaşları damlarken fırçalara buluyorum benliğimin aklını. Cinnet basar. Mızrağın ucunda kesilir derinliğin. Dizlerimin bağı tutuklanır. Uçuşurlar gönlümün beyaz kumruları. Mısralarımı döverim, otur derim. Kır kalbinin dibine yaslan. Sökülsen, söksem katre katre damarlarımın geçitlerinden. Rüyayla arafın arasında gelgitlerde boğulurum. Puşt gecelerin kahpeliği yankılanır. Doğumu bitmiş lal suretlerde. Ütopyam, sisin içinde ağlayan mezar kabul. Tabutum simsiyah kısarken içimdeki ölüleri doğururum. Sükutun sessizliğine, katran gecenin suvarileri dimağımdan savrulurlar ceset yemiş gözlerime. Eylül yolculuğunda saçlarım sonbaharın rüzgarlarıyla kaçışıyorlar. Sarı yaprakların ayrılık estirdiği isimsiz kentlere. Sen, ben, yazılamıyoruz yazgıya. Parçalanıyor güneşin alevleri. Hicri zamanların amansız boşluğunu kurşunluyorum. Gergefimden uçuyorsun elvedamın kaçak yolculuğunda.
Gitsen, gitsem, uçurumları devirsek, bedenlerin konuşamayan rolleriyle sonra kalsak, sen benden gitsen, ben senden gitsem ve gözlerin tüllerini iliştirsek, ayın karanlık suretine, ışıkları söndürsek, yarınların isimsiz aşk vurgununa, sonra kum fırtınası olsak çölde, toprağın içine gömülü sarayda, kalsam, kalsam ve bulunmasak, unutulsak, cennetin saklı kalan aşk mahzeninde, susmasana mirim, susmasana. Ruhun rahme üflenmesinde yazılmış mıydı? Kalü belada, alnımıza bir evlilik masalı. Susma, mirim, susma.